Me free. I love you too. Let's dance, baby.
Bana benziyor ya abi.
With me.
I Love You ve Hükümet Kadın filmleri büyük ilgi gören Sermiyan Midyat, geçtiğimiz günlerde Etiler'de bir A V M'de magazin hattı kamerasına takılıyor. Midyat, korona varken A V M'de ne yapıyorsunuz diye soruyor.
Benim izdivacım sizin izdivacınız olacak.
Meğer hayatında kimse onun için savaşmamış.
İşte geliyoruz, korona var abi. A V M'de ne yapıyorsunuz siz <laughs> korona, korona varken?
Siz nasıl korunuyorsunuz?
Dikkat et, dikkat et. Herkes gibi.
Ee, bir
Kolonya, maske.
e,
Şu an mesela fazla mesafemiz var. Yani iki metreden daha.
yok ben ben e, kolonya kokusuna gerek.
Tam böyle ikimiz de böyle konuşalım.
E, şey var mı üzerinizde kolonya falan?
Var tabii ki. Hijyen şeyimiz her zaman var.
E, hazırlıklısınız.
Hatta sana ikram edeyim biraz.
Ha, olabilir.
Al.
E, çok, çok teşekkürler.
Gel size de.
Ünlü oyuncunun geçen aylarda Mersin'de bir film çekimine gittiği ancak yapımcılarla sorun yaşadığı için mahkemelik olduğu gündeme gelmişti.
Film çekimleri oldu Mersin'de.
Ha evet ya, o proje olmadı ama ya bir sorunlar çıktı o projede.
Midyat'ın o günlerde zararlı madde kullandığı iddiasıyla yapılan polis baskını sonrası gözaltına alındığı da öne sürülmüştü.
Ya yeni yapımcı olmaya çalışan arkadaşlar işte yani. Yani ben çünkü I Love You filmi yaparken çok destek bulamamıştım hayatta. O yüzden de böyle genç girişimci insanlara destek olmak istedim yani. Ama hani iyi niyet suistimalleri de olabiliyor hayatta. Sağlık olsun yani. Şimdi mahkemeye yansıdığı için o yüzden hani böyle bir şey konuşmak doğru olmaz.
Ha şimdi
Sermiyan Midyat yeni projelerini anlatıyor.
Şimdi başka film yapacağım ama şimdi inşallah ki yani Hükümet Kadın devamı olabilir. Hükümet Adam'ı yapmayı düşünüyorum. Bir de başka bir Kars'ta çekmeyi düşündüğüm proje var. Bu sene iki tane yapmayı düşünüyorum yani.
Midyat'a Hükümet Adam filminde kimlere rol vereceğini soruyoruz.
Bak şimdi burası Demet abla bak. Ne biliyorsun?
Dedi ya sana.
Belki gideceğim.
Belki, belki
İnsanlara hor görme. Bir daha reis olacak.
ha, bir daha bir daha, evet.
İşte tam vururken.
Hükümet Kadın kadrosunu koru koruyacağım tabii de. Yani şu an daha senaryo aşamasında hikayesini yazdım. O da seksenlerde geçecek. bin dokuz yüz seksen döneminde geçecek.
Ünlü oyuncuya bu sezon yedinci Koğuştaki Mucize ve Eltilerin Savaşı gibi birkaç filmin dışında sinemacıların düşük gişeler elde ettiğini hatırlatıyoruz.
Seyircinin de etkisi vardır, filmin de etkisi vardır. Yani e, ve inşallah belki ben benim geri dönmemi bekliyorlardır inşallah.
iyi film olunca layıkını bulacak mı?
<laughs>
Sermiyan Midyat'a dizi projeniz var mı diye soruyoruz.
Deli falan olabilir misin acaba?
Evet canım, deliyim.
Dizi yok. Dizi yani dizi dünyası aksak, böyle ağır ritim yürüyor dizi dünyası. Gördüğüm, izlediğim kadarıyla televizyon.
Midyat, Elçin Sangu'nun biz pahalı ameleleri sözlerine hak verdiğini belirtiyor.
Ben hep şey diyorum, biz pahalı ameleleriz. Ben hep şey diyorum, biz pahalı ameleleriz.
Biz dedi e, pahalı ameleleriz.
Tam doğru demiş bana. Doğru. Evet, bekliyorsun yani.
Doğru koruyor.
Yani E, dizi işi beklemek işidir. Yani amelelik, hani amelelere ayıp olmuş <laughs> olabilir biraz.
Şey,
Dizi çok ömür törpüsü ya. Yani yani bayağı. Yani eğer güzel proje olursa tabii ki yani öyle bir kapalı bir durumum yok diziye. Yani öyle bir şey de söylemeyeyim de.
Ünlü oyuncuya Tuba Ünsal'ın bir söyleşide sarf ettiği "erkek oyuncular kadın oyunculardan daha çok kazanıyor" sözleri hakkındaki fikirlerini de soruyoruz.
Ben yirmi üç yıldır bu meslekteyim. Bir sürü proje yazdım, bir sürü proje yönettim, bir sürü projede oynadım. Ben hiçbir zaman ne partnerimin ne ekibimde kimsenin ne para aldığını bilmedim. Bana göre çok ayıptır. Ben kimseye parasını sormam, kimseye de paramı söylemem. Bence çok ayıp bir şey bu. Ee, yani filmlerinde oynayan, oynayan kimsenin parasını da bilmem. Gerçekten bilmem.
mesela siz filminizi bir, bir erkek başrol, bir de kadın başrol. Ee, aynı ücreti mi ödüyorsunuz?
Ya ne farkı var? Bunun erkeği kadını yok ki ya. Bu oyunculukla ilgili bir şey, popülerlikle ilgili, sinemaya getirdiği seyirciyle ilgili, onun erkeği kadını yok. Yani yok bence yani.
Çok teşekkür ederim.
Allah iyiliğinizi versin.
Çok sağ olun.
Hadi.
Teşekkürler.